Değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere finansal astroloji açısından baktığımız zaman Mayıs ayında bizleri bekleyen konu başlıklarını paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle belirtmem gerekiyor ki burada paylaşacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Son karar sizlerindir. Mayıs ayına genel olarak baktığımız zaman Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay piyasaların yönünü değiştireceğe benziyor. Aynı şekilde Boğa burcunda dizilecek olan gezegenlerde hem altın tarafında hem borsa tarafında hem de kripto para tarafında bazı dengesizliklere sebebiyet verecek. İsterseniz gelin hep beraber son durumu inceleyelim. Evet, hızlıca altın tarafına baktığımız zaman, özellikle altın haritasını incelediğimiz zaman Mayıs ayında bir istikrar sağlayacağını söyleyebiliriz. üç, dört, beş Mayıs tarihlerinde altın tarafında yükselişler söz konusu olabilir. Bununla beraber sekiz, dokuz, on Mayıs tarihlerinde aynı şekilde altın tarafında geri çekilmeler olursa bu geri çekilmeleri mutlaka alım fırsatı olarak değerlendirmenizde fayda var. Çünkü altın tekrardan kendini yukarı yönlü kıracaktır. on altı, on yedi, on sekiz Mayıs tarihleri aynı şekilde yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Mayıs tarihlerinde altın tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Son olarak genel anlamda, e, incelediğimiz zaman altını Mayıs'ın sonlarına doğru tekrar bir geri çekilmeler olabilir. Ama tekrar hatırlatıyorum sizlere, Mayıs ayında olabilecek bir düşüşte mutlaka alım fırsatı olarak değerlendirmenizi tavsiye edebilirim sizlere. Çünkü Mayıs'ın son haftası itibariyle, yani yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs'tan sonra ve özellikle Haziran ayında altın tarafında hızlı yükselişler söz konusu olabilir. Hızlıca gümüş tarafına geldiğimiz zaman gümüş tarafı Mayıs'ın ilk haftasında düşüşler söz konusu olabilir. Ama ilk haftasından sonra, yani yedi, sekiz, dokuz Mayıs'tan sonra gümüş tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Dolayısıyla Mayıs'ın ilk haftasında gelebilecek düşüşleri gümüş tarafında alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Bununla beraber Mayıs'ın son haftasında gümüş tarafında tekrardan geri çekilmeler olacağı için biraz daha dikkatli olmanızı ve olabilecek yükselişlerde kar almanızı tavsiye edebilirim. Borsa tarafına geldiğimiz zaman ise borsa tarafında biraz spekülasyonların olduğu bir ay olacak. Dolayısıyla biraz daha temkinli ilerlememizde ve biraz daha sabit kalmanızı ben tavsiye edebilirim Mayıs ayı içerisinde. Özellikle tarihlere inecek olursak üç dört Mayıs tarihinde BIST tarafında aşağı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Bununla beraber yedi, sekiz, dokuz, on Mayıs tarihlerinde ise borsa tarafında dikkat edilmesi gereken tarihler. Burada da ani spekülasyonlar veya yurt dışı yatırımcıların borsadan hızlı bir şekilde çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. Son olarak on üç Mayıs haftasına baktığımız zaman on üç Mayıs'tan yani on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi Mayıs'a kadar özellikle yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir BIST tarafında. Bu tarihleri de yine değerlendirebilirsiniz. Mayıs sonu, yani yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs'tan sonra o hafta, yani Mayıs sonuna doğru diyelim biz, e, tekrardan aşağı yönlü bir ivme söz konusu olabilir borsa tarafında. Burada bahsettiğim inişler yine spekülasyonlar sonucu olacağı için özellikle maddi, e, yatırımlarınıza dikkatli olmanızı ben tavsiye ederim.
Peki borsada hangi sektörlere odaklanmanız gerekir diye baktığım zaman Mayıs ayında özellikle havacılık sektörü dikkat çekiyor. E, tele-, telekomünikasyon e, sektörü dikkat çeken sektörlerden. Aynı şekilde e, ulaşım, turizm, telekomünikasyon, havacılık bu tür alanlarda borsa tarafında güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Mayıs ayında genel olarak toparlayacak olursam BIST tarafını biraz daha stabil, ara ara geri çekilmeler durum, geri çekilmeyi e, tetikleyecek durumlar söz konusu olabilir. Ama Haziran ayında borsa tarafı yüzümüzü güldüreceği için Mayıs ayında sabit kalmanızı tavsiye edebilirim. Döviz tarafına geldiğimiz zaman ise ilk olarak dolarla başlamak istiyorum. Astrolojik açıdan doların haritasına baktığım zaman özellikle hem Türkiye'de hem de dünya genelinde dolarda geri çekilmeler söz konusu olabilir. Yani Mayıs ayında dolar biraz istikrarını bozacak. Uzun süredir yukarı yönlü ivmesini yavaş yavaş aşağı yönlü kırabilir. Fakat özellikle tarihe indirgediğimiz zaman sekiz Mayıs ve dokuz Mayıs'a kadar olan, yani Mayıs'ın ilk haftası dokuz Mayıs'a kadar olan süreç içerisinde aşağı yönlü kırılmalar söz konusu olabilir dolar tarafında. Ee, çok büyük düşüşlerden bahsetmiyorum. İstikrarının biraz daha stabil, biraz daha hafif aşağı yönlü kırılmalar söz konusu olabilir ama büyük düşüşlerden bahsetmiyorum burada. Daha çok mevcut durumunu korumak için aslında, e, hareket edecek dolar. Bununla beraber on beş, on altı, on yedi, on sekiz Mayıs tarihlerinde de yine riskli tarihler dolar tarafında. Bu tarihler aralığında da yine aşağı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Son olarak Mayıs'ın sonu yani yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs tarihlerinde de dolarda tekrardan yukarı yönlü hafif hafif toparlamalar gibi durumlar söz konusu olabilir. Evet, Euro tarafına geçtiğim zaman sevgili arkadaşlar, Euro tarafında özellikle Mayıs ayında büyük düşüşler beklemiyorum. Euro tarafında da aynı şekilde stabilitesini biraz daha korumak üzerine kendini korumaya alacak. Ama özellikle yirmi bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Mayıs ve yirmi yedi Mayıs'a kadar olan tarihlerde Euro'da artış trendi söz konusu olabilir. Yani yirmi bir Mayıs'tan başlayıp yirmi sekiz Mayıs tarihine kadar Euro tarafında artışlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla Mayıs'ın yirmi birine kadar olan süreçteki dalgalanmalarda yine alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Son olarak Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman herkesin son zamanlarda özellikle ilgilendiği alan. Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman dünyadaki işte sert gündemler, savaşlar Bitcoin tarafını etkiledi. Açıkçası Nisan ayında biraz daha e, trendinin yukarı yönlü kırmasını bekliyordum. Fakat bu istikrarı çok sağlayamadı Nisan ayında. E işte bahsettiğimiz savaşlar, işte dünya gündeminin fazla yoğun olması haliyle Bitcoin tarafını da etkiledi. Peki Mayıs ayında ne olacak Bitcoin tarafında? Bu istikrarı ne zaman bozacak ve ne zaman trendini yukarı yönlü kıracak diye baktığımız zaman özellikle astroloji bize der ki Ee, Bitcoin tarafında Mayıs ayı genelinde hızlı yükselişler yine beklemiyorum. Ben bu hızlı yükselişi biraz daha Nisan ayında bekliyordum ama Mayıs ayında yine stabilitesini koruyabilir. Fakat üç, dört, beş Mayıs tarihlerinde Bitcoin tarafında daha dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. Burada gelebilecek düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. üç, dört, beş ve altı Mayıs tarihlerinde. Aynı şekilde yedi, sekiz, dokuz, on Mayıs tarihlerinde yine dikkatli olunması gereken tarihler burada Bitcoin tarafında. Son olarak Mayıs'ta, e, son hafta, Mayıs'ın son haftasında yine biraz daha temkinli. Çünkü burada, e, ya stabil ilerler ya da ivmesini aşağı yönlü kıracağı için çok kayıp yaşamamanız açısından daha dikkatli davranmanızı tavsiye edebilirim. Bununla beraber yirmi dört Mayıs, yirmi beş Mayıs, yirmi altı Mayıs ve aynı şekilde yirmi yedi Mayıs tarihlerinde yine Bitcoin tarafında toparlamalar söz konusu olabilir. Etherium tarafına geldiğim zaman özellikle Mayıs'ın ilk haftasında Etherium tarafında Bitcoin'in tam aksine artışlar söz konusu olabilir. Ama on üç, on dört, on beş, on yedi Mayıs tarihi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir ve yirmi iki ve yirmi üç Mayıs tarihlerinde yine Etherium tarafında dikkat edilmesi gereken tarihler veya buralarda düşüş gelirse alım olarak değerlendirebilirsiniz. Ee, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde de tekrardan olumlu şekilde Etherium tarafında yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Bu ay özellikle Sol tarafına baktığımız zaman, Solana tarafına baktığım zaman Mayıs ayında güzel etkiler verebilir. Bunu değerlendirebilirsiniz Solana tarafını. Sadece yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Mayıs tarihine kadar Solana tarafına biraz daha dikkatli olmanızı önerebilirim. Son olarak Ripple tarafına geldiğim zaman özellikle çok merak ettiğiniz Solana ve Ripple'ı, aynı şekilde Ethereum'u da incelemek istedim. Ripple tarafına geldiğim zaman Ripple gerçekten güzel. Haritası, e, beni yanıltacağını düşünmüyorum. O yüzden sizlerle gönül rahatlığıyla paylaşabilirim. Mayıs ayında daha stabil ama panik olmamamız gerekiyor. Biraz daha bu stabiliteyi korumamız gerekiyor Mayıs ayında Ripple tarafında. Çünkü Haziran ayında Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber Ripple tarafında aniden gelebilecek yükselişler söz konusu olabilir. Özellikle bir mahkeme sürecinin olduğunu biliyoruz Ripple tarafında ve bu Haziran ayında, e, mahkemesiyle alakalı pozitif yönde haberler geleceği için Ripple tarafında yükselişler söz konusu olabilir. Ama özellikle dediğim gibi Mayıs ayında toparlayabilirsiniz. E, düşüşler geldiği zaman Ripple tarafında ya da işte mevcut durumunu korumaya çalıştığı dönemlerde yine alımlar yapabilirsiniz. Çünkü Haziran'da Ripple tarafında güzel yükselişler bekliyorum. Tekrardan, e, söylüyorum, bu bahsettiklerim tamamen astrolojik öngörülerdir. Yatırım tavsiyesi değildir. E, umarım yönlendirebilmişimdir. Abone, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.